Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Aslıca kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Bugün yanımızda çok tatlı, çok bal gibi bir takipçimiz var. Derincim merhaba der misin?
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar Derin'le birlikte.
Bu arada Derin'in bu arada YouTube kanalı var. Onu da açıklamaya bırakıyorum.
Evet. Derin'le oyun.
Açıklamaya bırakıyoruz.
Evet. Arkadaşlar Derin'i bugün aldık ve nereye geldik biliyor musunuz? Kırtasiye alışverişi yapacağız ama çok çılgın bir kırtasiye.
Yani minnoş dükkan.
Arkadaşlar bugün Derin'i aldık ve çok güzel bir kırtasiyeye geldik.
Ha?
Buradan alışverişler yapacağız. Ve çok çılgın olacak. Hazır mısınız?
Evet ama nasıl biliyor musunuz arkadaşlar?
Hazır.
Ben Derin'i alacağım ama Derin yani bilmeyecek benim ne aldığımı ve Derin de bana alacak.
Evet.
En sonunda birbirimizle bakacağız işte.
Yani şey gibi olacak. Kırtasiye challenge gibi olacak değil mi?
Evet, Derin bana alacak bir sürü şey.
Evet. Bakalım kim daha iyi kırtasiye malzemesi alabilecek, tamam mı?
Değil mi? Bir sürü. Bu arada hediye arkadaşlar.
Hediye. Peki videoya hazır mısınız? O zaman like'lar geldi mi acaba?
Acaba yorumlar geldi mi peki? Kanala abone oldu mu? Eğer kanala abone olduysa, like'lar geldiyse, yorumlar geldiyse hadi gelin videomuza geçelim.
Başlıyoruz. Hadi yürüyün artık, yürüyün. Dakika, Aslı Yaren'in kumbarasına bakar mısınız arkadaşlar?
Aa, Twice mı arkadaşlar?
Bak bir dakika, bir dakika. Şuraya bakar mısınız? Bir servet var burada. <laughs> Dedin sen aldın mı?
Lütfen servetime dokunmayın.
Evet, hadi bakalım yürüyün.
Sende kaç lira var?
Koşun. <laughs> Bu arada gideceğimiz yerde gerçekten güzel şeyler var. Özellikle böyle Kore'den gelen şeyler varmış arkadaşlar. O yüzden e, ben internet sayfalarına baktım, güzel güzel. Ama e, neresi olduğunu size söylemeyeyim, çaktırmayayım. Sonra söylerim belki. Evet. Bakalım neler varmış. Aa, bir şey söyleyeceğim. Şekerler. Şu an aşırı şekerler dikkatimi çekti. Şimdi en önce hanginizi alacak Aslı Yaren?
Hayır anne, göstermeyeceğiz birbirimize.
Tamam, birbirinize göstermeyeceksiniz ama ben sizin yanınıza geleceğim ya aldıklarınızı görmek için.
Evet, şimdi ikimiz de aynı anda başlayacağız.
Tamam. Bir dakika, ben o zaman bir sana bir...
Anne. Şunlar aşırı tatlıymış. Bir tane derine bir tane bana değil mi?
Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller.
Evet. Sen Melodi'yi alırsın, ben de Kuromi'yi.
Bunu bir yerde görmüştüm.
Tamam.
Ay gerçekten Yaren'in böyle hayran olduğu şeyler var burada.
Burada göster. E, Kuromi var.
Bir de zaten bu kalemlere ben bittim yani.
Kuromi
Bu ne? Derin, bayılacağım şu an.
Özellikle bu.
Bakayım, çok güzel. Harika renkte. Ay bayıldım şu an bunlara, delireceğim.
Anne.
Bakayım.
Ben bunlardan istiyorum işte.
Gerçek. O ne? Peki o ne?
Şey ne biliyor musun, kart böyle. Bir şey kartı oluyor ya böyle.
Ne kartı?
Anneannemler oynuyor, bir şeyler atıyorlar böyle.
Allah Allah. Ha, oyun kartı. Şurada kalemlere de bakacağım.
Evet, öyle bir şey. Kart şeyi var.
Aa, gerçekten çok iyi.
Aa, inceleyelim.
Oo, dehşet güzel. <laughs> Şunlara bak. Çok güzel. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Aşırı büyük bir yer galiba.
Bakın.
Şurada da şeyler var. Kızlar bunlar çok iyi.
Anne. Anne.
Ay şapkalar çok güzelmiş. Efendim.
Bunun üst katı, arka katı var.
Benim bile gözüm döndü şu an. Üst kat falan da mı var?
Evet, Harry Potter odası var.
Allah, hemen oraya girmem lazım. Yürüyün. <laughs> Koşun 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 koşun. Evet, burada arkadaşlar çok ilginç bir yer. Harry Potter odası falan varmış. Kızlar şimdi buraya giriyor. <gasps> Bu ne? Çok iyi.
Arkadaşlar ben bundan almıştım arkadaşlar.
Abi aşırı iyi. Bakayım neden aldın?
Bundan almıştım.
Ay evet Derin, bu da çok güzelmiş ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu video bence konusunun dışına çıkıyor. Bir gün şey yapalım mı? Her şey Harry Potter yapalım mı?
Evet.
Güzel olur değil mi?
Bence biz artık Aslı Yaren'le ayıralım.
Asalara bak.
Ayrılalım çünkü biz beraber bir şey.
Evet. Tamam. Şimdi ben Derin'in yanına gidiyorum önce. Sonra Asya senin yanına geleceğim. Sonra sen incele. Hadi Derin yürü gidelim biz. Sen şimdi aşağı in, sen görmemen lazım bizi. Derin. Hazır mısın?
Arkadaşlar şimdi ilk Kuromi'den başlayacağım.
Heh. Kuromi'de.
Çünkü Kuromi'yi, Aslı Yaren Kuromi'yi çok seviyor.
Aslı Yaren. Çok seviyor. Evet. Kuromi hangileri? Hangisi? Ha, şu ne?
Kuromi'ler bunlar.
Orada bir şey var.
Uçlu kalem.
Oy. Aa, o da güzelmiş Derin.
Bence bunların fiyatını.
Tamam, fiyatını soralım. Tamam.
Hayır, burada var.
Nerede var? Ha, Derin bu işi çözmüş arkadaşlar. <laughs> Baya baya. Bakayım ne kadarmış? elli dokuz lira. Yani altmış lira.
Şimdi bence ben bir ilk Kuromi dünyasına bak.
Tamam hadi gel bakalım sence bak. Arkadaşlar Derin çok tatlı değil mi?
Evet.
<laughs> Evet mi dedin?
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hadi yürü bakalım. Şimdi aşağıda mı?
Yaren'i yakalamam.
Tamam yürü. Ha, geç yürü. Heh, şimdi ne alıyoruz?
Her şeyleri alacağız.
Bu da ay ona ona bayılır.
Aslı Yaren.
Evet. Ona bayılır.
Şimdi ben bunun fiyatına bakayım.
Evet. Gel bakalım fiyatına. Nerede fiyat gösteren şey? Aslı Yaren bizi sakın görmesin ama.
Burada değil değil.
Gel.
Şuralar.
Ha, şuralarda mı? Nerede? Nerede fiyat gösteren şey? Derin bulamıyoruz. Buldun mu? Of, burası aşırı büyük yalnız.
Nasıl?
<laughs> Başım döndü. Nerede? Orada mı?
Niye bakıyorsun? Bu arada ben sana unut.
Ya biz, biz seni görmedik. Sen bizi görmedin, biz seni görmedik, tamam mı?
Ben sana söylemeyi unuttum. Ben kurbağa çok seviyorum.
Tamam, biz seni görmedik.
Kurbağa.
Ama biz seni görmedik, tamam mı?
Kurbağa tamam. Bak stickerlara bak kurbağa.
Sen çık. Sen bizi bakma bakma sakın bizim için. Hadi yürü hadi.
Tamam hadi git sen.
Sen göster onu. Çaktırma, ben sana böyle yapıyorum. Sakın bakma bizim ne aldığımıza. Aslı Yaren mızıkçılık yapma. Gel şimdi fiyatına bakalım ne kadarmış. altmış beş lira.
Ama altmış.
Sence uygun mu?
Bence uygun.
Tamam, bunu alalım. Bunu beğenir çünkü.
Alalım.
Hadi.
Bence sepet alalım ilk.
Tamam, bir sepet alalım. Koş yürü.
Ben şunu saklayayım.
Sakla sen onu. Evet, şimdi sepetimizi aldık. Şuradan kenardan gidelim. Aslı Yaren bizi kesinlikle görmesin.
Arkadaşlar Aslan az önce dedi ki kurbağaları çok severim.
Heh. Heh. Kurbağaları evet. E, kurbağalı bir şey mi bulsak o zaman?
Şimdi ben oradan kurbağalı ve uçlu kalem almalıyım.
Tamam hadi bakın bulalım kurbağalı. Uçlu kalemi bulalım. Kesin burada kurbağalar vardır. Çünkü Aslı Yaren ben kurbağayı çok seviyorum dedi. Buralarda bir yerlerde kesin kurbağa gördü.
Burada bak böyle işaret etti, burada var dedi.
Nerede? Allah Allah. Ne var acaba buradaki Derin?
Stickerlar vardı.
Acaba sticker falan mı? Ha, bunları görmüş o.
Tamam alalım arkadaşlar.
Tamam, alalım, alalım.
Aslı Yaren'im için alalım.
Ah canım benim, yerim ben seni.
Tamam.
Şimdi ne alacağız başka? Gel yürü bakalım.
Defterleri.
Defterleri. <laughs> Aynen. Gel.
Fosforlu kalem de var.
Evet şimdi.
Aa, ben bir şey gördüm. Ben Kuromili üçlü kalem gördüm.
Ne gördün? Nerede gördün kromili üçlü kalem?
Bilmem.
Gel yürü yürü. Yavru bir kedi varmış burada. Ay, çok tatlı. İşte.
Gider misin Aslı Yaren?
Gider misin Aslı? Yani arkamızda dolanma lütfen. Şunlardan mı alacaksın?
Yavru kedi de var orada.
Bakın arkadaşlar şu kromili şeyler çok güzel gerçekten. Bunlar güzelmiş. Mor mor renk mi alacaksın?
Evet, ekle kalem.
Tamam.
Mor renk al.
Şu kromilerden de bakalım mı bir şeylere? Dur bakayım.
Bakın, bakın ben bunlardan aldım.
Neler varmış? Evet bundan aldık. Tamam. Ee, kalemini de aldık. Ay bu da çok güzelmiş ya. Bu neymiş? Çok güzelmiş bu da. Başka ne alacaksın? Ne alacaksın?
Başka ben bir tane şundan alayım diyorum.
Onlar çok pahalı sanki Derin ya. yetmiş beş liraymış. Onun yerine farklı bir şey alabilirsin bence.
Bence de arkadaşlar.
Tamam hadi yürü. <laughs> Mantıklı. Bu Kuromi'de ne varmış?
Bakın arkadaşlar.
Şu ne peki? Bu neymiş?
Kart dedi. Ben bunların ücretine bakacağım.
Kart mı? Kart. Ha, bunlar çok pahalıymış.
yüz lira.
Ay, çok pahalıymış Derin. Bu olmaz.
O yüzden özür dilerim Aslı Yaren.
Mm-mm. <laughs> Sana alamıyoruz bunu.
Bir cebine koyayım.
Şöyle bir cebine koy. Hemen bir bakalım.
Evet.
Bir cebine koy bakalım. Ne aldık şimdi?
Güzel.
Bir tane ondan, bir tane ondan.
Ben bunlara bakacağım.
Ondan Aslı Yaren'in var ama evde.
Tamam.
He, ondan Aslı Yaren'in evde var bir tane. Zaten şu an yaza geldik.
O zaman devam.
Gel bakalım böyle gidelim Derin. Neler varmış, neler varmış.
Güzel. Ay ama biz bunlardan aldık mı?
Evet ondan aldık biz bir tane. Yeterli. Burada te, şey, bir tane abla varmış. <laughs> İyi günler.
Annem.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar ben aslında Best Friend kolyesi alabilirim.
Evet. Aa, süper olur. Gerçekten bu çok iyi olur. Best Friend kolyesi. Gel bakalım bulalım. Evet. Şşş, sessiz oluyoruz.
Şimdi ben Aslı A, A'lı yüzük alacağım.
Aa, Aslı Yaren çok sever. Bakayım. A mı o? V değil mi sanki? O V, bak bu A. Şurada.
Hani?
Şu A. Aa, Aslı Yaren bunu gerçekten çok sever Derincim.
Aa. Bakalım alalım hadi.
Bakalım sepetimize koyduk.
Koydum bakalım.
Evet şimdi bir tane arkadaş kolyesi bulduk.
kırk lira arkadaşlar.
Evet bunu da alıyoruz. Best Friend kolyesi. Hadi.
Değil mi?
Evet bir tane de çorap al. Aynen doğru söylüyorsun. Onun sevdiği karakterin çorabı var mı acaba?
Bir şey diyeceğim. Ben ne alacağım?
Bakayım. Hı.
Ee, kurbağalı varsa kurbağalı, yoksa da böyle Nutella alacağım.
Kurbağalı bakıyorum. Kurbağalı yok. Nutellalı nerede?
Burada.
Aa çok güzelmiş Derin. Bence mantıklı. Kesinlikle mantıklı. Ne kadarmış?
I love you yazıyor.
Ne kadarmış? Oo yirmi lira, hiçbir şey değil. Tamam.
Bence de koydum.
Aldık. Koyduk. Hadi bakalım. Evet.
Ben bu bunu e, dokunmayı çok korkmuştum.
Ay ne korkunç. Ne kadar. Aa şunlar çok güzelmiş Derin. Acaba bunlardan mı alsak bir tane Aslı Yaren'e?
Bence şundan alalım.
Hangisinden? Bundan mı?
Hem mor hem de Harry Potter.
Evet. Gerçekten mantıklı bir hareket. Evet. Şimdi bir tane fosforlu kalem arıyoruz arkadaşlar. Hani hangisini alacaksın?
Yetecek mi para?
Bunlar, bu tane bunlar.
Şunlar. Tamam. O ne kadarmış?
Bunlar,
Bakalım. Göstermiyor.
bunlar galiba yirmi lira falan.
yirmi lira. Emin misin?
Bir saniye.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Derin'in alışverişi bitti. Şimdi Aslı Yaren'in alışverişine geçeceğiz, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Geldim arkadaşlar, gelin.
Evet Aslı Yaren şimdi bakalım Derin'e neler alacak.
Şimdi aklımda bazı şeyler var.
Yürü hadi yürü bakalım.
Bunlara bakar mısın?
Evet biz Derin'le bunlara baktık. Gerçekten çok güzeller.
Oo, anne siz de derinden nelere bakmışsınız.
Bütün mağaza gezdik diyebilirim. Senin aklına neler var şimdi?
Şimdi
Hadi bakalım.
benim aklımda altta bir şeyler var ama burada da aramak istiyorum.
<laughs> Haydi bakalım.
Bak şu morlardan.
Şu morlar gerçekten çok güzel.
Anne bir şey söyleyeyim. Krom, kromil çanta ne kadarmış biliyor musun?
Ne kadarmış?
iki yüz on dokuz liraymış.
Çokmuş ya. Cidden çokmuş.
Bu arada ben derine şey melodili, My Melody'li bir şey alacağım.
Hı hı.
Çünkü o da dedi ki ben sana kuromili bir şey alacağım.
Hadi tamam.
Aldın mı?
Tamam.
Kuromi, söyleme ne aldığını.
Söylemem. Söylemem. Kesinlikle söylemem. Hadi bakalım.
Keşke alsaydı.
Hani sen hızlı yapacaktın alışverişi.
Neyse.
Kafanda belirlemiştin.
Ne? Evet. Şimdi
Şimdi buradan bir şey alacak mısın?
buradan bak ne diye düşündüm biliyor musun?
Evet. Heh.
Bir tane şu anahtarlıklardan alırım diye düşündüm.
Evet.
Mesela hangisi alabilirim?
Bakayım hangisi güzel. Bence şu çok güzelmiş Aslı Yaren.
Harry Potter'ın.
Şu çok güzelmiş. Gerçekten çok beğendim.
Fiyatını nereden bakalım?
yetmiş lira arkasında yazıyor zaten.
Oo, sen nereden görüyorsun?
Bak. Gördün mü yetmiş lira.
Oo, tamam.
Alacak mısın?
Yok hayır. Çok pahalı.
Bunu al. <laughs> Çok Arkadaşlar şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ne kadar çok ürün o kadar e, ucuz ürün ve çok ürün alıyorlar. Evet. Heh, buldun mu? Gel bakalım. Ne alacağız? Ay. Ay Derin burada. Tamam. Bu da biz bu taraftan biz bu taraftan gideceğiz.
Çıkar mısın Derin?
Tamam biz bu taraftan gideceğiz.
Hadi. Hadi Derincim hadi. <laughs>
<laughs> Görmemen lazım Derin. Sen <laughs> daha hiçbir şey almamışsın diye. Evet.
Ya şu çok tatlı anne ya.
Gerçekten çok, ne kadarmış o? Bakayım. yüz otuz beş lira. Sence pahalı mı? <laughs> Ay çok güzel.
O kadar güzel değil sen. <laughs>
Ay bunlar da çok güzelmiş. Gerçekten.
Çok güzel.
Evet.
Ama şimdi arkadaşlar ilk ne alacağım biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Bir şunlardan alacağım.
Ay çok güzelmiş onlar Aslı Yaren.
Bunlar yirmi dört lira.
Bakayım.
Ben bunlara baktım siz yaparken.
Çok güzelmiş gerçekten, onlar harika. Bir. Koy sepete.
Bunlardan aldık yirmi dört.
Evet şimdi. Bu ne? Bunlar ne ki?
Anne bak aha.
Sevgi kapsülleri. Ne renk istiyorsun? Ne var bunun içinde?
Sevgi kapsüller.
Yani sevgi no- Bakayım hemen.
Ay bu.
Bunlar altmış lira falan herhalde. Bakayım. Öyle elli altmış lira fişi falan. Bunlar ama tükenmez. Bence uçlu kalemlerinden al alacaksan. Bak burada.
Mükemmel.
Bak bunlar uçlu kalemi Yaren.
Bir şey alacağız.
Bunlar çok güzel.
yüz liraymış bu şey, hani böyle oluyor ya dedemler oluyor.
Biliyorum ama sana uygun bir şey değil o şu an. Bak bunlar mesela, bunlar çok güzel. Bu Kuromi'den alabilirsin bence. Evet, bir tane böyle anahtarlık bulduk arkadaşlar Kuromi'li. Bakayım ne kadarmış? doksan lira. Bundan almak ister misin?
İdeal.
Ne?
İdeal.
İdeal. Tamam, hadi bundan alalım bir tane.
İnşallah görmüyordur şu an bizi.
Şöyle mor renk aldık.
doksan liramız da gitti. Son yüz lira harcayalım galiba.
<laughs>
Arkadaşlar şu an kamerayı ben aldım. Çünkü gerçekten annem çok yoruldu. Elleri falan kızarmış. Neyse. Şimdi bak alabileceklerimiz neler biliyor musunuz? Peki şurada dur. Şurada bak, şuradan bir tane bir defter almak istiyorum. Çok tatlılar çünkü. Şunun güzelliğine bakar mısınız şunlara? Çok tatlı şey. Şunlar falan. Tatlılığına bakın. Şimdi bak bir bunlara bakacağım. Şu. Şundan istiyorum. Şimdi fiyatına bakıp geliyorum. Geri anneme verdim.
Aynen, hadi bakalım. Bakalım ne alacak şimdi.
Şimdi ya doğal taş mı alsak? Neyse ben kendim yapabilirim.
<laughs>
Evde var o kadar.
Hangisini? Aa Yaren şu çok güzelmiş. Ateşli su, Best Friend bilekliği.
Şey anne bak ben bundan düşünüyorum.
Ha evet, o da çok iyi olur.
Bak D.
D nerede? Evet. Bence çok iyi. İsabet oldu. Harika. Hadi koy onu da sepete.
Ama ne kadar?
Yani yirmi otuz lira bir şeydir. Çok bir şey değildir. Bakayım.
Ama bu büyük ki sıkılmıyor.
Sıkılıyor.
Yok sıkılmıyor.
Sıkılır onlar.
Bir dene. Arkadaşlar son anda karar verdim.
Şimdi şuna <laughs> şuna karar verdi Aslı Yaren.
Hayır karar vermedim anne.
Vermedin mi? Best Friend kolyesi mi alacaksın acaba?
<laughs> Kuromi var.
Hangisine? Aa evet, o çok güzelmiş. Bu çok güzel. Bir dakika alayım sana ben bunu. Hoppa. Al bakalım.
Ne kadar?
Al bakalım. Ne kadarmış?
kırk dokuz lira.
Aa iyi, tamam.
İyi. Nasıl yolları ayırıyoruz?
<laughs> Hadi.
Ya benim de kaleme ihtiyacım var.
Evet, bir tane de şöyle kalem alalım. Uçlu kalem bu.
Ne kadar?
O da altmış yetmiş lira bir şey herhalde.
Ne kadar ama? Yetmez ki o zaman.
Yeter.
Tamam bir anne hesaplayalım o zaman.
Şunları aldık. Tamam gel kasada hesaplarız, gel gel. Ya baksanıza şuraya.
Hayır geç, hayır geç. Buraya koyacağız.
Şu ayıların, bir dakika, şu ayıların güzelliğine bakın.
Sonra buraya koyacağız. Teker teker. Evet aşırı şey, o sen olsa.
Çok güzeller. <laughs> Hadi şimdi hediyelerimizi gösteriyoruz.
Neyse.
Bakalım challenge'ı başlatıyoruz.
Birinci, hayır hayır anne.
Ha. Bir dakika, tamam.
Bunu alacağız. Teker teker göstereceğiz.
Tamam, bir, nasıl yani? Tamam, birinci hediyeleri, birinci challenge'ları koyalım.
Sen ortaya koy, içine koy. Ben görmeyeyim. Gördüm.
<laughs>
Kralı.
Hadi ikinciler.
Tamam.
Hayır.
Bir, iki, üç.
Bakma.
<laughs>
Kırılmıyor. Neyse.
Bir, iki ve üç. <laughs>
Arkadaşlık bile.
Aynı almışsınız yalnız.
İyi ki ondan almışım anne.
<laughs> Evet, o da sana onu alacaktı.
Anne. He.
O, aynı aldınız. Hadi çıkartın.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada yoruma yazın. Derin'inkiler mi daha iyi yoksa Aslı Yaren'inkiler mi?
Biraz aldım. Bana Nutella.
<laughs> Şu, şu Derin'in, bir dakika şunu ayıralım bir. Şu Derin'in. Heh.
Bunlar benim.
Ürünlerinizi ayırın. Evet.
Benim bu arada bir tane kaldı.
Bir, iki ve üç. <laughs> Aynı şeyi almışsınız. Bu da onda var.
Ve son olarak da bunu aldım.
<laughs> Çok güzel.
Sonra bunu aldım.
Senin ne vardı bir tane yok mu? Var. Son notun var. Evet. Aslı Yaren Derin'e şöyle bir tane kapsül not aldı.
Aa. Ay. Ben bundan aldım.
Aç bakalım ne yazıyor içinde?
Yazıyor mu?
Evet, bir de yazı bile yazdı. <laughs>
Onları sakla ya, çok tatlılar.
Aç bakalım.
Açamıyorum. Dur ben.
Kağıt kırıldı. Dur dur, yardım etsin Yaren. Açtın mı? Heh, tamam şimdi aç.
<laughs>
Ne yazıyor içinde?
Seni seviyorum.
<laughs>
Hayır, sadece seni seviyorum yazmıyor. Aa, açılmadı.
Seni iyi gördü.
Seni çok seviyorum. Ne yazıyor burada ya? Gız yazıyor.
<laughs>
Gız yazıyor böyle var. üç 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 var.
Tamam, şimdi hanginiz hangisininkileri daha güzel yoruma yazın, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar biraz uzun bir video oldu ama beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın diyelim mi? Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.